Merhaba sevgili Ekobaşarı izleyicileri. Bugün de sizlere Tekirdağ Kapaklı'dan seslenmeye devam ediyoruz. Şu anda sektöründe öncü bir firmaya, Özbolu Lokantası'na konuk olduk. Yanımızda firma sahibimiz Mevlüt Yalçın bulunmakta ve ben hemen kendilerine dönmek istiyorum. Merhabalar Mevlüt Bey.
Merhaba efendim, merhaba.
Öncelikle sizleri biraz tanıyabilir miyim?
Ben lokantacılık sektöründe 50 senedir bu işi yapıyorum. Başka bir meslek yok.
Maşallah. Tekirdağlı mısınız Mevlüt Bey?
Bolu.
Bolulusunuz. Peki burada sizleri tercih eden müşterilerinize sunmuş olduğunuz hizmetleriniz ve ürünleriniz hakkında bizleri bilgilendirir misiniz?
Efendim bizde çeşit yok. Her gün değişik çeşit yemekler yaparız. Müşterilerimiz Allah'a şükür boldur.
Hı hı.
Devamlı gelirler. Değişik yemeklerimiz çok. Yani bu sektörde iddialıyız. Yemek konusunda çok iddialıyız sen.
Sulu yemek çeşitleri mi sunmaktasınız?
Genelde sunu yemek.
Peki burada kaç kişiyi ağırlama kapasitesine sahipsiniz Mevlüt Bey?
Yazları 150 kişi, kışın da 80 kişi falan.
Peki bu hizmeti verirken elbette ki uzman bir kadroyla çalışmaktasınız. Kaç kişilik bir ekiple hizmet veriyorsunuz?
Şu anda 10 kişiyiz.
10 kişilik bir ekiple hizmet vermektesiniz.
10 kişi. 10 kişi yeterli.
Peki Mevlüt Bey, bu hizmetlerinizin elbette ki bir karşılığı, bir bedeli bulunmakta. O halde bizleri biraz da fiyat politikanız hakkında bilgilendirir misiniz?
Fiyatlarımız esnafa göre çok uygundur. Ucuz veriyoruz her şeyi. Müşterimiz de bol.
Yani şunu söyleyebiliriz o halde, her kesimden, her bütçeye hitap eden bir fiyat politikasını izlemektesiniz.
Tabii, tabii, tabii. Maalesef öyle.
Peki Mevlüt Bey, biliyorsunuz ki içinde bulunduğunuz sektörde birçok firma bulunmakta. Sizi diğer firmalardan ayıran özelliğinizi öğrenebilir miyim?
Bizim özelliğimiz kalite. Alışverişlerimiz en kaliteli meyveleri, sebzeleri alırız.
Hı hı.
Etin en güzelini alırız. En güzelini de yaparız.
En kaliteli hizmeti uygun fiyata da sunmaktasınız.
Tabii, tabii, tabii efendim.
Peki yine biliyorsunuz ki her sektörde yaşanan maalesef ki belli başlı sorunlar bulunmakta. Sizler içinde bulunduğunuz sektörde ne gibi sorunlarla karşılaşmaktasınız?
Ama biz böyle zor sorunlarla karşılaşmadık. Ben bu 5. 6. lokantam şimdiye kadar açtım. Hiçbirisinde bir zor koşullar olmadı.
Peki kalifiyeli personel sizler için bir sorun mu?
Gayet rahat. İşte o zor. Zor buluyoruz, bulunmuyor. Kalifiye personel yetişmiyor efendim.
Evet.
Yani aşçı da yetişmiyor şu anda, bulamıyoruz.
Hı hı. O yüzden yemeklerinizi de sizler yapmaktasınız burada.
Kendim ilgileniyorum tabii.
Peki şu anda sizleri izleyen izleyicilerimiz özellikle sulu yemek seçimlerinde nelere dikkat etmeliler Mevlüt Bey?
Müşteri zaten biliyor ne yiyeceğini biliyor. Baktığı zaman anlıyor yemin nasıl olduğunu.
Hı hı.
Bunu müşteri zaten bunu hiç tavsiye gerek yok. Baktığı zaman anlıyor yemin ne şekil olduğunu biliyor.
Peki Özbolu Lokantası olarak bizler sizleri ilerleyen dönemlerde nerelerde göreceğiz? Yani ileriye yönelik hedef ve projelerinizi öğrenebilir miyiz?
Hedefim yok ileri. Yoruldum artık.
Burada bırakacağız bu iş artık.
Yani diyorsunuz ki bizler burada Kapaklı'da kalmaya devam edeceğiz.
Kapaklı'da son bulacak inşallah. Evet, evet.
Zaten bir hizmet kalitemiz var, onu devam ettiriyoruz.
Evet, çocuklar devam ederse diyecekler, etmezlerse benim son artık burası.
Peki Mevlüt Bey, son olarak buradan sizi izleyen izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Herkese teşekkür ediyorum. Gelenlere daha çok teşekkür ediyorum.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı
Herkesi bekliyorum. Gelsinler, görüşelim.
İnşallah.
Meslektaşlarıma da gelsin, yardımcı olalım.
Teşekkür ederiz o zaman. Peki bizler de vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı sizlere çok teşekkür ediyoruz. Nice bol kazançlı günler diliyoruz.
Biz de size teşekkür ediyoruz Kanal T telefon olarak.
Biz teşekkür ederiz. Evet sevgili Ekobaşarı izleyicileri, bugün de sizlere Tekirdağ Kapaklı'dan Özbolu Lokantası'ndan seslendik. Ben şimdilik sözü merkez stüdyolarına bırakıyorum. Hoşçakalın.